Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Şimdi e, iki bin on altı model bir e, Renault Clio e, aracın içerisindeyim arkadaşlar. E, uzaktan kumandalı yedek kart anahtar kopyalaması yaptık. E, şöyle çalışmasını göstereyim ama e, konuyla alakalı zaten e, birçok videom var. E, ben daha çok e, bu ara çok telefonum çaldı arkadaşlar e, bununla alakalı. O yüzden e, bir ihtiyaç gereği duydum. Bu kart tanınmadı e, konusuyla alakalı. E, yani bir markete girmiş olabilirsiniz veyahut da işte e, herhangi bir yere arabanızı park etmiş olabilirsiniz. Hiçbir şey yoktu ama geldiğinizde taktınız ve ekranda kart tanınmadı yazıyor arkadaşlar. Ve e, aracınız hiçbir şekilde tabii ki çalışmıyor. E, bunun sebebi tam e, şu bölgede arkadaşlar, tam şu kısımda e, maalesef e, Fransızların kurmuş olduğu bir tuzak var arkadaşlar. Şöyle e, yirmi beş kuruş büyüklüğünde bir e, sargı bobin var. O, e, şöyle üç tane de e, ayağı var. O üç ayaklardan herhangi bir tanesi e, kopar ama e, diğer ikisi yerinde olduğu için e, temas eder. Yani şöyle hafif anahtarı çok hafif e, kastırıp deneyebilirsiniz. E, mutlaka e, açılacaktır arkadaşlar. Artı parantez açıyorum. Eğer size e, uyarı verdiyse, yani siz e, zaten arada bir kart tanınmadı hatası alıyorsanız ve şöyle vurup işte şöyle yapıp takıp da e, kullanmaya devam ettiyseniz herhangi bir araştırma içerisine girmeden arkadaşlar, e, ne olacak? E, o e, ayakların e, bir tanesi veya üçü birden de tamamen koptuğu zaman o e, sargı bobin orada e, bomboş e, duracak arkadaşlar kartın içerisinde ve e, yerlerine e, temas etme olasılığı e, yüzde sıfırın daha da altına inecek diyebilirim. O yüzden e, maalesef e, sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Yani e, yolda kalmanızı istemem. O yüzden e, ilk sinyal verdiğinde e, herhangi bir kart tanınmadı e, hatası alıyorsanız eğer arkadaşlar, e, hemen anahtarını e, bir iyi bir anahtarcıya göstermenizi tavsiye ederim. Benim yerim e, İstanbul Sarıyer İstinye'de. E, zaten açıklama kısmında e, iletişim bilgilerimi detaylı bir şekilde yazacağım sizlere arkadaşlar. E, sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir. Arkadaşlar bir parantez daha açıyorum. E, pilin bitmesi kart tanınmadı e, uyarısıyla hiçbir e, alakası yoktur. Bunu e, sakın unutmayın. Yani anahtarınızda, kumandanızın içerisinde hiç pil olmasa dahi arkadaşlar e, taktığınız zaman e, şak diye anahtarı okuyacak ve e, marşınıza basıp yola devam edebileceksiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, dediğim gibi açıklama bölümünde iletişim bilgilerimi sizinle paylaşacağım. beş yüz otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir arkadaşlar. İstanbul'un her yerine mobil servisim vardır. Benimle iletişime geçmeniz yeterli. Keyifli sürüşleriniz olsun.